Evet arkadaşlar, örneğin şimdi böyle bir çizim yaptınız. Bu çizimin çıktısını almak istiyorsunuz. Bu şekilde zoom out yaparak ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Herhangi bir text girebilirsiniz. Burada taşıyabilirsiniz. Insert kısmından title oluşabilir. Insert kısmından text demiştik. Bunu istemezseniz silebilirsiniz. Burada herhangi bir lejand isteyip istemediğiniz, isterseniz bunu binayı bir daha alabilirsiniz. Nasıl görünmesi gerektiğini tekrar karar verip ayarlayabilirsiniz. Kuzey işareti koyabilirsiniz. Ve son olarak scale bar koyabilirsiniz. Bu şekilde isteyenler herhangi bir obje ya da resim ya da neat line koyabilirler.